Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Atari serisinin yeni bölümüne, Bomberman'e hoş geldiniz. Siz böyle garip garip Metal Slug falan öyle cins oyunlar söyle dediniz. Ben yok, ben bildiğimi okurum her zaman. Bomberman oynayacağım, evet. Biz bunu annemle oynardık çocukken, ben çok zordu yani. Ben geçemiyordum hiç, annem geçiyordu. Oradan <laughs> aklıma geldi. Mal gibi oynardım, hiç beceremezdim. Direkt kendi oyuna başladım ama ben bir şey yapmadım. Dur bir. Ha yok, şeymiş. Bir şey hikaye. Ne yapıyorsun hocam, iki tane bomba. Vur. Ne yapıyorsun? Bende niye böyle bir şey yok lan? Demin oynadım ben bok gibi. Ha, geliştiriyorduk. Tamam hocam, tamam. Artık şey yap şunu. Ha. H'ye bastım, direkt başladı. Neyse hadi başlayalım artık ya. Evet, W A S D ha. Ya. Bizim götü boklu bir bombamız var bu şekil. Evet, bombayı bıraktığım an oyun dondu. Niye? Ha, H'ye basınca şey yapıyordu. Oyun pause oluyordu. Korktum lan. Bak şimdi, bak bak. Hop aba, hadi kaç kaç kaç. Patlayacak şimdi o. Patladı. Bu kadar küçük sikindirik leş bir bomba. Bunları böyle tuzağa düşürmek lazım. Zor ama. Kovalıyor movalıyor. Balon çarptığı zaman da ölüyorsun. Hakikaten zor. Öl lan. Gelme yemin. Ay! Gelme ibiş. Nasıl bomba? Ah! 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 Ay! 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 İbiş. Bomba olmasa gelmezsin. Pardon, bomba olsa gelmezsin. Gelmiyor zaten bomba olunca. Ben bunları nasıl yakalayacağım ya? Çok açıklık arazi oldu burası. Aa, orospu çocuğu işte böyle oluyor. Çok şey bir oyun. Nasıl desem? Yıllardır oynamadığım için ayrı bir öküzlüğüm var zaten. Zor oyun ya. Sıkıştırman lazım kenara köşeye. Ki pek de kenar köşe yok bu bölümlerde ya. Aha gitti. Namussuz. Ayrıca şunları patlatınca da içinden ödül mödül çıkıyordu galiba. Geliştirme çıkıyordu. O yüzden patlatmaya özen gösterelim. İkisinden birini alsak kârdır, ikisini de alamadık. Gel gel gel. Oba, bunlar burada geberecek şimdi. Gitgide sıkıştıracağım bunları ben. Oho. Şunu da patlat. Ne lan o, bir şey çıktı sanki de yok, çıkmamış. Başa sarıyor sürekli soundtrack.
Çok tatlı lan. <laughs> Wow, siktim. Şunu da sikeyim. Heh. Aa geri tüh, sıkıştı diyordum, sıkışmadı ya. Allah, bıraktım gitti. Bak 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 bak, bam gitti o da. Gel aşağı gel. Gel gel. Gel, hafif bir FPS düştü. Niye düştü acaba? Hadi bombayı gördü, gelmedi namussuz. Ay! Ve ani dönüş yapıyor. Öldüm mü en başa atıyor. Bu kadar balon öldürdüm ben. Ölürsem eğer en başa atacak. Çok sinir bozucu. Gel gel. La oğlum bir zorluk çıkartıyorsun anca. Bak bak. Belli bir istikamette gitsek gitmiyor. Ay. Bak sıkıştıramadım. Korkuyorum oğlum öleceğim diye. Bir tane baloncuk kal. Aha, hallettim. Vey. Evet. Evet şimdi. Kaldı mı balon? Niye hala şey? Kimse yok ki oğlum. Niye devam etmiyor? Time zaman geri sayıyor. Ne olacak şimdi? Bitsene çocuk. Patlatıyorum ben buraları vallahi. Belki bir şey çıkar diye. Left birden kastı ne ki? Gel gel böyle gel. Hiçbir şey yok. Patlattık hani, bomboş. Allah Allah. Anam ölmeyeceğim değil mi? Ha. Agacım bu neymiş ya? 30 saniye bunu beklemek left 1 diyor. Bir şey yok ki oğlum ortada, left diyorsun. Allah Allah. Korkuyorum şimdi oyun kapanacak mapanacak diye. En başa atacak diye o kadar uğraştık lan. Gittim bozuk versiyonunu mu oynuyorum acaba ben, ne yapıyorum? Hani her yeri, bütün duvarları patlattım artık, niye bitmedi bu? Anam kapıyı buldum. Aa! Orayı burayı yıkarak kapı buluyorduk, evet. Tamam hatırladım ya. Bir de şu maviler vardı, onlar daha fena sinir bozucu. Öl ulan, öl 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 öl, öldü. Gel buraya.
Oğlum çok bozuk lan müzik, sürekli başa sarıyor. Aynı müziği devam ettirememişler, bu oyuna başa sardırtıyorlar. Belki bir şey buluruz. Bunları patlatınca galiba özellik de çıkıyordu, emin değilim ama. Bu ibiş bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya. Ay! Ay! Allah kahretsin sabahın köründe. İyi, birinci bölüme atmıyor en azından. O da bir olumluluk, pozitiflik. Çıkar bir şey, ne bileyim, patlatmak lazım. Left 1 dediği ne, cam mı? Gel gel aşağı gel. Çık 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 çık. Hadi hadi, Allah belanı. Ha şimdi kesin ölür. Aa öldü. Ben gidiyorum valla bunlara doğru. Hiç şey yapamayacağım. Patlat patlat uğraşamayacağım. En son hepsini öldürünce bakarız. Şu maviler çok sinsi ha. Ah. Ah hadi be. Görüyorsun değil mi nasıl kaçıyor bombadan? Bak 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 bak. Oba. Sinsi. Bir sinsi sen, bir akıllı sen misin lan? Bir akıllı sen misin? Haydi onu sikeyim, bir akıllı o. Evet. <laughs> Bir akıllıymış. Başa başa. Hadi tüh. Allah Allah. Left 0 ne oldu? Ne? Niye ya? Hem başa attı. Continue ne? He. Başla hadi bir daha başla. Niye öyle oldu ya? Bağımlılık yapıyordu bu oyun bende. Şimdi sorarsan Call of Duty Black Ops mu bu mu? Bu. Ama sorarsan Battlefield 3 mü bu mu? Battlefield 3 o ayrı konu ama bu da çok güzel yani. Bunu da çok seviyorum. Oba. Baba baba baba. Toplamda 3 canımız varmış şu ankiyle beraber, onu öğrenmiş olduk. Ananı. Ananı. Oh. Gidiyordu can. Al. Bomba. Götüne sokarsın. Bam gitti. Hadi gel. Hadi gel yukarı çık. Oo, hacı abi. Ah bomba. Tüh. Sıkıştıracağım ben sizi oraya. Aaaa! Gitti can ya. İlk bölümden gitti ya. O bir de en başa attı ya.
Aga ben delireceğim. Ne beceriksizim ben. Trollere devir. Öfkeli ninja. Yandaki flash oyunlara bakıyorum ne var başka diye. Çok saçma oyunlar oluyor. Gelme lan. Akıllı bir daha beni görünce üstüme geliyor. Bombayı görünce kaçıyor ama sinsi sinsi. Gelme lan. Al bomba. Al geber orada. Ana ölmedi. Öldürmesini iyi biliriz biz. Aha işte öldürdük. Şuraya gel. Al. Woo. Kapı mapı çıkar belki, nereden biliyorsun? Yok mu? Ulan gelişmediğin zaman da bu oyun o kadar güzel değilmiş. Gelişmek lazım. Gelişmeyi beceremiyorum ama. Bu oyunu ölüyorum. Oba. Allah gelme. Gelme. Çok şirin lan bizimki. Bu Bomberman ne bu? Bombacı adam. Bomber bombacı. Bombacı adam. Bir de men var sonunda. Hadi tüh. İyice sıkıştırdım. Daha kaçarı yok onun. Bam gitti. Bir tane baloncuk kalmış. Onu da sikeceğim şimdi. Bir tane değil mi? Başka yok. Ha yok, orada mal mal sağ sol yapıp duruyor. Bak şimdi. Oba gitti. Şuraya bir bırakalım bombayı. Ondan sonra kapıyı bulana kadar kazacaksın artık. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım kapıyı bulana kadar? Kim bilir nerede bu kapı? Burada mı? Çifter çifter patlatmak daha iyi ilk başta. Çifter bir... Aa kapı. İki canım var şu an. Elimdekiyle beraber galiba. Left 1 diyor, left 0 diyecekler. Evet. Hadi. Hadi. Ah! Vallahi sıkıştırdım. Hadi hadi hadi. Oba! <laughs> Ya gelme lan, ne geliyorsun? Anam! Ay! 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 Oy!
Bak şimdi. Ay! Aklım çıktı bir an. Allah çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Çıktı çıktı. Aa, kapattım önünü, tamam. Vallahi gitti o da. Kovalama lan. Söndürürüm seni bak. Oha gitti, söndü o da. Bu sıkışıklar aslında daha riskli biliyor musun? Bunların bir de ileride deli versiyonu çıkacak, böyle kuduruyor. Yanlış taraf patlattım ya. Bak bak bak. Sinsi. Kal orada, gözün seveyim. Oh gitti o da. Ya orada kenarda sıkıştıracakken kaçtı gitti nere? Aa öldü lan mal. Nerede bu? Heh gel abi. Gel gel gel. Çaktırmadan takip edeyim. Heh. Yandan çıkma, gözünü seveyim. Oo, bu da gitti. Başka? Var mı başka? Hepsini patlatırım. Söndürürüm havanızı. Yokmuş. Şimdi başlıyoruz kapıyı aramaya. Hadi bakalım. Oğlum ne kazdık çıkmıyor. Ay ölüyordum. Kendi bombama ölüyordum. Oğlum çok güzel müzik lan. Oh. Bomba sesi yok mu? Tabi o zamanlar yeterli ekipman yok bomba sesini yapacak. Neyse aç müziği. Çıkmıyor hiçbir şey. Gidiyorum, öyle bir bok oldu yok. İnat değil mi oğlum? Bulacağım ben o kapıyı. O özellikleri de bulacağım. Sağa sola genişletmeyi falan hepsini bulacağım. Aha! Aha! Bak şimdi bu ne biliyor musun? Bu. İki tane fazla bomba. Bundan bir tane daha bulursam 3 tane fazla bombam olacak. Çok güzel bir şey bu. Durmak yok. Yola devam derken bulduk. Bu arada özelliklerin de bu zımbırtının içinden, tuğlanın içinden çıkmış olduğunu öğrenmiş oldum şu an. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Çok yanlış bir şey yaptım ben. Çok yanlış bir şey ya. Ben de öldüm. Stage 3 en baştan alıyor. Sağlık olsun. Özelliklerim kayıp oldu mu? Kaybolmamış. Çok güzel. İkisinden birine yakalanır ya. Hiç kaçtı gitti adam. Umurunda mı adamın? Bak bak bak. Oba! İşte combo combo. Yaptım mı böyle yapacağım. Tıkı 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 Ben bunların hepsini patlatırım valla. Anam geliyor, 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 geliyor. Gelmedi. Gel gel gel. Bam, ikinciye gerek kalmadı. Direkt birinci de gitti zaten. Başka? Başka bunu da al. Burası. Tıp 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 tıp. Biraz daha combo yapacağım. Ben buraları sile süpüre götürüyor gidiyorum valla. Ne kadar özellik çıksa içinden kârdır. Yanlış mıyım şimdi? Tıp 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 tıp. Aha ne çıktı? J'ye basınca bombayı kendim patlatıyorum. Vay. Wow. Çok güzel. İşte oyun dediğin böyle olur. Böyle insanı kendine çeker oyun dediğin. İşte oyun oyun. Bak ne güzel. Kendim uzaktan kontrollü bomba ya. Olabilir mi öyle bir şey ya? Son teknoloji arkadaşım ya. Muhteşem. Kendim yapıyorum. Yan tarafta kaldı mı lan? Gidiyoruz böyle ama. Şöyle. Aa, kapıyı buldum da. Bunları öldürmeden kapı bulmanın bir manası yok herhalde. Değil mi? Öyle oğlum, öyle diye hatırlıyorum ama. Belki özellik çıkar, parçalar yeri ya. Kapıyı da bulduk zaten. Ne özellik çıksa kar şu an. Uzaktan şu kontrollü patlatmayı da öğrendikten sonra zaten daha benden mutlusu yok. Paşa, paşa para ya, var ya, var ya. Aklım yerinden çıktı. Gelme. Gelme. Bak bomba var diye de gelmiyor artık hiç. Sinsi. Gelme lan. <gasps> Ne yaptım ben? Kendimi öldürdüm lan. Allah kahretsin. Özelliğim boşa gitti ya. Kendi istediğim zaman patlamıyor artık bak. Of ya. Gelme bana. Aa, canım bir tane kaldı. Bir tane kaldı, bir canım kaldı. Left 0 diyor, can diyor, left diyor, 0 diyor. Sıçtım ben.
Of. Kömür gibi yanıyorum. Of of, çok kötüyüm şu an. Bunu da kaybedersem baştan başlayacağım. Bu kadar kötü bir şey, bu kadar kötü bir şey olabilir mi ya? Böyle berbat bir hissiyat olabilir mi? Olmamalı bu. Bit lan artık. Bit artık lan. Patlattım her yeri, darma duman ettim ortalığa la. Hadi. Hiçbir şey çıkmıyor. Çıksın bir şeyler. Gelme peşimden. Gelme, ben ilacımı içmem lazım, dur. Gelme. Gelme la. Geliyor geliyor geliyor. Ay ay. Ay. Gelme. Gelme. Gelme lan. Ha, sıkıştıracağım. Nereye sıkıştıracağım? O beni Aha. Aha. Hadi hadi be. Oo, yakaladım. Kaç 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 kaç. Hiçbir şey çıkmıyor buradan. Neyse dur şunu bir içeyim ben. Bu kadar çok değil. Yanlış, fazla aldım. Bir tane. Heh. Ha. Yürü git lan. Hı. Tamam işte. Şimdi buraya bu. Bunu da buraya. Ne yapacağız, bunu alacağız ya. Özellik istiyorum oğlum ben. Hakkımdır. Hadi. Önce buraya, sonra buraya, sonra aşağıya gel. Heh. Ulan kapıyı da bulamadık ki. Gelme. Çıktı çıktı çıktı. Çıktı çıktı, dışarı çıkmasın. Dışarısı bomboş. Dışarıda siksen öldüremem onu. Hazır o küçücük yerindeyken onu... Aaaa! Allah kahretsin. Allah kahretsin. Özetle yani. Bir zevk yaşayamadım şurada. Bir zevke gelemedim ya. Bir o güzel anları yaşayamadım. O ilerideki güçlü şeylerle karşılaşamadım. Bir sağlam sağlam özelliklerle patlatamadım ortalığı. Of. Kapıyorum ben videoyu. Bilmiyorum ne çekerim, hangi Atari'yi çekerim. Buluruz bir şey de. Hadi gidiyorum ben.
Yorum atın, beğenin, paylaşın, onu yapın, bunu yapın. Aşağıdaki ankete de katılın. Hadi ben o zaman buradan uçarak gideceğim şimdi.